Sizin oyun prensibiniz mi bu? Sürekli top bizde kalsın, top sürekli ayağa oynayın. çok sene oldu. İlk defa mı gördün? çok sene oldu. İlk defa mı gördün? İlk yarıda ve ikinci yarıda özellikle ilk yarıda Kayseri Spor çok pozisyon verdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk, devrede. i̇lk yarıda özellikle. Görmedim. Ters gördüm galiba. Bilmiyorum. Sonra da diyorlar ki offside'miş. Senin haberin var mı? Hocam ben görmedim ben de iyi görmeniz. Sağ hocam. Belki sizin için bir avantaj olabilir forvet yönünde. Bence sakat. özür dilerim sakat. Özür dilerim. Bence sakat. Bence sakat. özür dilerim sakat. Özür dilerim. Daha uzun zaman sonra kadroda e, ilk 11'de mücadele edecek. Ondan nasıl verim almayı bekliyorsunuz? Uzun zaman değil. Geçen hafta oynadı. Yani. Rahat bir nefes aldınız mı? Bu soğukta mı? Bu soğukta mı? Bu soğukta mı? Hocam! kaldır onu ya. Bekleyeceğim hocam hazır olsun hadi. Bu da Fener maçı <laughs> Doğru mu? Evet. Siz. Bazı böyle yapıyorlar. <laughs> Sizin oyun prensibiniz mi bu? Sürekli top bizde kalsın, top sürekli ayağa oynayın. Çok sene oldu. İlk defa mı gördün? Çok sene oldu. İlk defa mı gördün? İlk yarıda ve ikinci.